Fx eşittir 6 bölü karekök 3x artı 1 eksi 0'dan 1'e fx dx olmak üzere 0'dan 1'e fx dx integralinin eşiti kaçtır? 0'dan 1'e fx dx'e biz a diyelim ve yukarıda verilen ifadenin 0'dan 1'e integralini alalım. 0'dan 1'e fx dx eşittir 0'dan 1'e 6 bölü karekök 3x artı 1 çarpı dx diyoruz. Eksi, biz bunu a demiştik. Dolayısıyla 0'dan 1'e a çarpı dx diyoruz. 0'dan 1'e fx dx a'ya eşitti. 0'dan 1'e 6 bölü karekök 3x artı 1 dx. Burada değişken değiştirme yöntemini uygulayarak integralin sonucunu bulabiliriz. U kare eşittir 3x artı 1 dersek. Diferansiyelini alıyoruz. U karenin türevi 2u'ya eşit. 2u çarpı du eşittir. 3x artı 1'in x'e göre türevini alırsak 3 çarpı dx diyoruz. Sınırları da u'ya göre düzenlememiz gerekiyor. X yerine 0 verdiğimizde u kare 1 yaptı. Dolayısıyla u da 1'e eşit. X yerine 1 verirsek bu sefer 3 artı 1'den 4, u kare 4'e eşitse u da 2'ye eşit olur. 6'yı başa alıyoruz. 6 çarpı dx yerine arkadaşlar 2 bölü 3 u çarpı du yazdık. Bölü 3x artı 1 yerine u kare yazarsak karekök u kare u'ya eşit. U'ları sadeleştirdik. 6 çarpı 2 bölü 3 ne yaptı? 4 mü? 2 bölü 3'ü başa aldık. 4 çarpı 1'den 2'ye du. Bu da eşittir. U olur. 4u olur. 1'den 2'ye dersek u yerine 2 yazarsak 8, u yerine 1 yazarsak 4, 8 eksi 4'ten 4 yaptı. Demek ki burası 4'e eşit. 0'dan 1'e a çarpı dx'e baktığımızda burası a çarpı x diye çıkar. 0'dan 1'e x yerine 1 yazarsak a, 0 yazarsak 0 oldu. Demek ki a'ya eşit. Yani a eşittir 4 eksi a oldu. Eksi a'yı sol tarafa aldık. 2a eşittir 4. Dolayısıyla a eşittir 2 olur. Cevap B seçeneği. Tamamdır.